Merhaba sayın hocalarım. Bir önceki videomuzda Osmanlı Devleti'nin kuruluş ve yükselme dönemleriyle ilgili bilgiler vermiştik. Şimdi Osmanlı kültür medeniyeti, devlet yönetimi ve diğer konularla ilgili bilgiler vermeye çalışacağız. Vakit kaybetmeden çalışmaya başlıyorum. Birincisi padişahlarla ilgili bilgiler verelim. Kut geleneği devam etmekte. Ülke hanedanın ortak malı anlayışı söz konusu. Padişah çocukları ile ilgili bunlara Şehzade Çelebi ismi veriliyor. Sancağa gönderilirler. Sancaklar Bursa, Amasya, Edirne, Manisa, Trabzon, Kefe, Kırım ve Kütahya olarak karşımıza çıkıyor. Sancağa en son çıkan padişah ise üçüncü Mehmet. Padişahlar culus töreniyle tahta çıkarlar. Culus bahşişi dağıtırlar. İlk bahşiş dağıtan Yıldırım Beyazıt. Yasama, ferman, kanunname, adaletname olarak karşımıza çıkmış. Yürütme olarak da berat, atama belgesi olarak karşımıza çıkıyor. Beratlar atama belgesi demektir. Yargıda ise müsaade sisteminden bahsediyoruz ve kul sistemi anlayışı var. Osmanlı devlet yönetimi ile ilgili değişiklikler. birinci Murat döneminde ülke sadece padişah ve oğullarının, oğullarınındır anlayışı varken ikinci Mehmet döneminde ülke sadece padişahındır anlayışı var. birinci Ahmet döneminde ise ekber ve erşet olan başa geçer, yani büyük ve akıllı olan başa geçer denilmiş. Buna belirli bir veraset sistemi vardır diyoruz. İkinci kısımda saraydan bahsedeceğiz. Saray, Birun, Enderun ve Harem kısımlarından oluşuyor. Topkapı Sarayı, Dolmabahçe Sarayı ve Yıldız Sarayı. Sarayın bölümleri birinci kısımda Birun vardı. Birun demek dış saray demek. Burada devlet işleri görüşülüyor, divan toplantıları yapılıyor. Ulufe maaş dağıtımı Birun'da yapılır ve elçi kabulü de yine Birun'da yer almaktadır. İkinci kısım Enderun, iç saray olarak ifade edilmiş. Eğitim, okullar burada yer almakta. Enderun mektebi vardır. Devlet adamı yetiştirilir burada. Sanat eğitimi verilir. Şeh, Şehzadegah okulu olarak da ifade edilmiş. Enderun'da şehzadeler de eğitim almışlar. Buna şimşirlik denilmiş. Şehzade eğitimi burada yer alıyor. Üçüncü kısım harem, padişah ve ailesinin özel hayatının geçtiği alandır. Harem ağası burada vardır. Bab-ı Sade kapısı ise Osmanlı Devleti'nde Topkapı Sarayı'nda üçüncü kapı olarak ifade edilir. Enderun'la harem arasında yer alan Sade kapısı olarak da ifade edilir. Bab-ı Sade ağası da burada yer alıyormuş.
Divan-ı Hümayun, Divan Orhan Bey döneminde kurulmuştu. İkinci Mahmut kaldırmıştır. Hem kuruz hem de kaldıran zaman zaman soruluyor. Günümüz Bakanlar Kurulu olarak da ifade edilir. Fatih'e kadar başkanlığını padişah, Fatih Sultan Mehmet'ten sonra sadrazam yapmıştır. Alınan kararlara hüküm denir. Alınan kararlar mühimme defterlerine yazılır. Defteri beylikçi kalemi tutar ve yazar. Büyük davalara kazasker bakar. Mali, adli ve askeri işlere bakar Divan-ı Hümayun. Üyeleri ise en önemli kişi Sadrazam, diğer adıyla Vezir-i Azam, günümüz Başbakanı, en yüksek rütbeli memur, padişah mührünü taşır, mutlak vekildir, sayıları asla artmaz. İlk Sadrazam Çandarlı Halil Paşa sefere çıktığında Serdar Ekrem unvanını kullanır. İkinci olarak da nişancıdan bahsedelim. Fermanlara tuğra çeker, divan üyesi, örfi hukuktan sorumlu kişidir nişancı. Tımar topraklarını kaydeder. Bunlara da tahrir defterleri deniyor. Divan-ı Hümayun'da alınan kararlar mühimme defterlerine yazılıyordu. Tımar topraklarının kaydedildiği yerler ise tahrir defterleri olacaktı. Bir tanedir. Memur özlük dosyalarını tutar, mektup tercümesi yapar, sarayın iç ve dış yazışmalarını yapar, saray bürokrasisini idare eder. Reisül Küttab, yazışmalardan sorumlu, iç dış e, yazışmalardan sorumlu. on yedinci yüzyıldan sonra ünvanı Hariciye Nazırı olmuştur, Dışişleri Bakanı. Defterdar, maliye, hazine, ekonomiden sorumlu, sayıları iki tane Rumeli Defterdar, Anadolu Defterdarı ve maliye kayıtlarını e, alıyorlar. Rus Namçe defterine yazılıyormuş maliye kayıtları. Padişah mührünü taşıyor. Rus Namçe defteri maliye kayıtları. Vezir, düz devlet bakanı, sayıları zamanla artmış. Kaptanı Derya, donanma komutanı, İstanbul'da olduğunda divana katılır. Padişah mührü taşır. Divana katılan ilk Kaptanı Derya Barbaros Hayrettin Paşa'dır. Şeyhülislam fetva verir. Divandaki kararların şeriata uygunluğuna bakar. İlk Şeyhülislam Molla Fenari zaman zaman çıkmıştır. En uzun süre Ebu Suud Efendi yapmış. En son Mehmet Medeni Nuri Efendi yapmış. Kuruluş döneminde divanda yok. Ebu Suud Efendi de Kanuni Sultan Süleyman zamanında Şeyhülislamlık yapmış kişidir. Kazasker, askerlikle alakası yok. Eğitim, adalet işlerinden sorumlu. Kadı ve müderrisleri atar. Divandaki büyük davalara bakar. Sayıları iki tanedir. Rumeli ve Anadolu. Divanı hukuki konularda görüş bildirir. Devşirme kökenliler kazasker olamaz.
Yeniçeri ağası gerektiğinde divana katılır. Vezir statüsünde Yeniçerilerden sorumlu. İstanbul'un güvenliğinden sorumludur Yeniçeri ağası. Aslında Yeniçeriler sorumlu, Yeniçeri ağası da onlardan sorumludur. Sadaret Kethüdası protokolden sorumlu, sadrazama vekillik eder. on dokuzuncu yüzyılda İçişleri Bakanı olmuş Sadaret, Sadaret Kethüdası. Osmanlı Devleti'nde Taşra Teşkilatı eyalet, sancak, kaza ve köy olarak dört bölüme ayrılmış. Köy, kaza, sancak ve eyalet. Eyaletin yöneticisi Beylerbeyi, sancak beyi, kazalarda kadı, köylerde kadı naibi vardır. Güvenlikten eyalette subaşı sorumlu, sancakta subaşı, kazada subaşı, köylerde yiğitbaşı varmış. Adaletle ilgili olarak eyalette kadı, sancakta kadı, kazada kadı, köylerde ise kadın naibi vardır. Eyalet ve yönetici Mısır'da eyalet yöneticisi Hidiv olarak, Mısır Hidivi olarak ifade edilmiş. Hicaz'da Emir Şerif, Kırım'da Girayhan, Eflak Boğdan'da Voyvoda, Cezayir'de dayı olarak ifade edilmiş. Eyaletleri üç bölümde inceleyebiliriz. Eyaletler salyaneli yıllıklı eyaletler, salyanesiz yıllıksız eyaletler ve imtiyazlı eyaletler olarak üçe ayrılmış. Salyaneli yıllıklı eyaletler, hazineye para girer bu topraklardan, eyaletlerden. İltizam uygulanır yani kira usulü ve tımar buralarda. Merkeze uzak yerlerdir. Fas, Cezayir, Tunus, Mısır, Trablusgarp yani Libya, Habeş, Etiyopya, Yemen gibi yerlerdir salyaneli eyaletler. Burada mukata topraklar vardır. Yani geliri doğrudan hazineye gider. Salyanesiz yani yıllıksız eyaletler, hazineye buradan para girmez. Tımar uygulanır. Merkeze yakın yerlerdir. Anadolu, Rumeli toprakları, Musul, Bağdat gibi bunlar salyanesiz yani yıllıksız eyaletler. Bir de imtiyazlı eyaletler var. İç işlerinde serbest olan eyaletler bunlar. Dışta merkeze bağlı Hicaz, Kırım, Eflak, Boğdan, Erdel, Macaristan gibi. Hicaz'da vergi ve askerlik yok. Kırım'da vergi yok, askerlik var. Eflak ve Boğdan, Erdel'de vergi artı askerlik var.